Bankaya gitmek, international bir şeyler yapmak, lakin Farzın yirmi yedi. Joe Cook'ta abimle tanıştık, olay biri. Diğer şeylerle tanıştık, olaylar. Bugün size tıngırtıyı göstereyim ama döndürürüm. Yine edit işi çıktı. <laughs> Way. Amerika diyerekten Temple University'nin inside'ı. İşte böyle. Şimdi mission'ımıza devam edelim. Ya Farz yirmi yedi. Ay, yanlış kamera. Sanatsal kütüphane. Sanatsal çiçek. İpek sonra ikonik sin-, küçük minik sincap bebekler yanıma geldi. Yemek yedi yanımda. Sonra küçük sincap, küçük serçe tam dibime kadar geldi. Ağzında yemek. Disney prensesi gibisin.